Evet sevgili takipçiler, Poyraz Gündüz'ün kanalından herkese merhabalar. Parodi ailesi olarak ben de bugün Poyraz'a aldığımız bilgisayarla standın kurulumunu yapacağız hep beraber. Monitör arkadaşlar 2K destekli Asus marka bir monitör. Poyraz diğer monitörün içinden geçtiği için biliyorsunuz. Biz de yeni monitör almak zorunda kaldık. Evet oğlum, bunu açacağımız aparat nerede?
Nerede abi?
Evet. Çok güzel. Aparat ortadan kaybolmuş arkadaşlar. Ama neyse ki ben açtım. Evet Poyraz, gel bakalım.
Alıp geliyorum.
Monitörü açtık oğlum, gel.
Burada.
Evet, şimdi monitörün arkadaşlar hangi monitör olduğunu şeyde göstereceğiz size. Linkini eklerim aşağıya. Oradan bakarsınız özelliklerine.
Heh.
Otursana Poyraz'cığım.
Bırak. Çek çek.
Bu kadar sıkıştırmışlar ya.
Evet. Monitör yok.
Monitör çünkü içinde. Biz standını falan kurmayacağız arkadaşlar. Ayağını falan kurmayacağımız için sadece monitörle HDMI kablosu da gerek yok. Normal kablomuzu alalım. Biz orada bir test ettirdik, bunu açtırdık. Ölü piksel falan var mı diye baktık. Monitörümüzü çıkartacağız arkadaşlar. Monitörü de direkt standa takacağız. Standı biz dün kurmuştuk. Size takılı halini göstereceğiz. Biraz da Poyraz oyun oynarken testini yapacağız. Bakalım nasılmış, kullanışlı mı diye. Şimdi biz monitörü taktıktan sonra görüşelim.
Delikler eşit değil.
Eşit oğlum, eşit.
Dur bir oturt da. Sıktı mı?
Evet, kaldır oğlum. Çaprazda tutma. Kaldır orayı biraz.
Nereye? Kaldırdın mı? Oldu mu? Bir saniye. Tut değil.
Yavaştır oğlum.
Tamam.
Şimdi
Bunu nasıl takıyor? He, yerleri farklı, doğru. Şimdi doğru değil mi bu düzey?
adamın yaptı. Aslında bu öbür türlü daha iyiydi. Neden? Üzerine vidanı oturtturuyordun. Sonra diğerini takıyordun Poyraz.
Bence bu iyi.
Biz var ya bunu böyle taktık da benim içime hiç sinmedi Poyraz.
Hayır hayır, böyle iyi.
Bak neden biliyor musun? Bu geçmeliydi, üzerine geçirip öbür taraftan da vidalıyordun.
Fark etmez ya.
Dur şimdi kablosunu takalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz stand da bu.
Burada da duman var.
Böyle istediğimiz gibi 360 derece dönüyor.
Böyle diket bir. Böyle 360.
Yani tamam, çok abartma, döndürme.
Bir tur dönebiliyor.
Şöyle al, böyle shorts videoları da izleyebileceğiz.
Ben bunun da ayarını vereceğim. Birazcık sıkı bu şu an stand. Şu kabloyu değiştireceğim bu arada. Şu kablo temassızlık var.
Evet, çıkartıp kendi kablosunu takacağız.
Getir onu.
Şimdi dur bakalım.
Çok karışık şu an burası ya.
Poyraz'cığım. Bunları zaten aparatlarına takacağımız için. Poyraz, Duman senin de keyfine hiç bozmuyorsun şükür ha.
Ver o kabloyu baba.
Tut şimdi bunları buradan geçireceğiz.
Bu hangi kablo? Geçir o zaman hemen.
O orada mı kalacak? Fişi bir tak da. Bu arkadan verelim istiyorsan.
Yetişmiyor ki. Dur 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 bekle.
Tamam oğlum bırak. Ben arkadan vereceğim. Şeyin içinden geçeceğiz.
Verdin mi?
Geldi mi oğlum?
Yetişmiyor ki.
Yetişti mi? Bu burada duracak.
Evet, adaptörü uzattım.
He?
Benim o beyaz kabloyu biraz uzatmam lazım.
Tamam uzat. Bunlar buradan geçecek.
Bu. Bunu da arkadan vereyim.
Ben onu da buradan takalım. Hayır bu aslında Poyraz bu aşağıya gider. Ah.
Taktım mı?
Taktım oğlum. Bunu buradan takacağız. Bunu aşağıya uzatacağız. Al bunu tak fişin yerine.
Ver. Olmadı. Bir saniye.
Dur ben takayım ver.
Girmiyor ki.
Ver oğlum bırak.
He tamam burası.
Sen gidiyorsun yanlış şeyi yanlış yere mi takıyorsun? Bak bunda HDMI 2-3 tane var.
Hı.
Baştakine takıyorum.
Hepsine uymuyor yalnız o. Bekle bırak bana bakayım ona bir. Girişine. Tamam.
Düzgün tak burada, ondan sonra bunları buraya yerleştireceğiz.
Dur bir baba bir saniye. Ya onun girişi burada.
Tamam tak.
Bakayım bir de. Aynen. Yo. Onun girişi burası. Niye o kadar gergin değil bu kablo?
Tamam mı?
Tamam.
Tamam indir bakalım. Aç şimdi monitörü.
Nerede bunun tuşu?
Burada oğlum burada. Şunu şuradan çekelim.
Gelmedi.
Fişi takılı mı oğlum bak.
Bir tane fiş bak. Tıkla hepsi.
Oğlum hangisi takılı?
Bir saniye. Onu açma düğmesi burada, yanlışa bastırdı.
Oğlum sen bunu takmamışsın mı? Ha tamam.
Takılı takılı baba. Yanlış yere bastırdı.
Evet monitörümüz geldi arkadaşlar. Görüntü. Şimdi buraları bir toparlayalım. Klavyeni koy. Hangi klavyeyi kullanacağız oğlum? Renkli klavye mi?
Bir
Evet Poyraz monitörün geldi. Nasıl? Şimdi bir oyun açıp testini yapalım bakalım.
Ama ne oldu? Hangi ne hatalı?
Klavye.
Klavye almıştı kuzeninden de Poyraz. Klavyede arızalı çıktı. Yine kendi klavyesine geri döndü. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Çöp mü Poyraz o klavyeyi?
Yine geri veririz Umut'a ya. Evet Poyraz, monitörle ilgili düşüncelerini alalım, söyle.
Niye basmıyor ya? Bir saniye dur şu an. Niye böyle yapıyor bu?
Ne yapıyor oğlum?
Ha, dur bir yeniden.
Bir 2K'da olduğu için
Ama çok yaklaştırırsa
Ne 2K
küçük geliyor.
onun gözleri bozulur.
baba, bir dur ya.
Görüntüyü adam dedi ya, çevir.
Hayır bir saniye.
Aşkım onun gözleri bozulur ama öyle
Bozulmaz.
Evet şimdi arkadaşlar Poyraz oyuncu bilgisayarını kurdu. Sistem bu. Şimdi Poyraz ne oynuyorsun mesela? Hı? Standın işe yarama şeyi de bu arkadaşlar. İstediği gibi çevirebiliyor. Burada monitörü öne çekmiş. 27 inç Asus monitörle oyun oynuyor Poyraz. Kulaklığı da kırmış yine. Evet oğlum, konuşabilirsin. Konuşabilirsin. Makine nasıl?
Güzel.
Nasıl güzel? Başka bir şey söyleyeceğim bir şey yok mu? Şimdi çözünürlüğü kaç yaptı mesela? Bu 2K 2000 küsür.
2560'a 1440 normalde çözülüyor.
Normalde çözünürlük bayağı yüksek ama Poyraz tabi oynayabilmek için düşürüyor. Tepkime şeyini kaybetmemesi için.
Ne alaka ya? Bu arada bir şey sorun var ha.
Evet.
Ben FPS'imi göremiyorum. FPS neden böyle çıkıyor?
Nasıl çıkıyor?
171 yazıyor.
Tamam, 180 FPS'e kadar şeyi destekliyor işte.
Ne alaka baba?
Öyle.
Baba benim 500 FPS oluyor benim bilgisayarım.
Bilmiyorum artık. O kadarını anlamam. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Standımız ve bilgisayarımız bu durumda.